Orada turu geçersek, şampiyon inşallah olursak Avrupa Kupası'na devam ediyoruz. Challenge Cup'ta şeyde devam edebilmek.
Lig ne zaman başlıyor dediniz?
Ekim orta geldiniz.
Yeşilyurt'taki şeydeki maça geldim. Değil mi?
3-0 aldık.
Bak 20 Eylül'de şey maçımız varmış bizim voleybolun Romanya. Vaktimiz olursa gidelim maça. Sağ ol.
De yerli.
İşte ben
Genç yok yani. Hepsi o ister oynar.
öncelikle hayırlı olsun hepinize.
Sağ olun.
Beşiktaş iyi bir camiadır. Yeni gelenler açısından söyleyeyim. İnşallah bu sene de şeyde oynanacak değil mi?
Bizim salonda. Akatlar'da.
Akatlar'da oynanacak. Birkaç tane salon yapacağız, yeni salon yapacağız ama daha vakti var. Hepinize hayırlı olsun.
Sağ olun.
Sakatlıksız,
Amin.
düzgün bir şekilde geçen bir sezon olmasını dilerim. Herkese hayırlı olsun. Başka da söyleyecek bir şeyim yok.
Sağ ol başkanım. Sağ olun.
Teşekkür ederiz.
Kaptanımızı yanınıza.
Ortadayız başkanım.
Ortadayız başkanım, bu tarafta, evet, bravo. Harika.
Bravo dedi ya.
Tamam.
Bir fotoğraf alabilirsek.
Bir de kaptan atarken alın isterseniz. Nerede kalemiz?
Buraya bakarsanız.
Ne zaman?
Ön tarafı boşalsaydık keşke.
Saat 10'da gidiyorum ama ben Norveç'e.
Sen de mi gidiyorsun Ersun?
Norveç'e.
Dostum.
Eşin de voleybolcu mu? Basketbolcu. Kim? Bizde oynamıyor değil mi? Onu da bilseydik onu da alırdık ya. Onu da hemen transfer ederdik ya. Hayırlı olsun. İnşallah. Balayına da gidemiyorsun herhalde.
Bir gün izin verdim efendim.
Bunlar şeyle alakalı.